Merhaba, bugün birazcık sağlıklı beslenmeden bahsetmek istiyorum. Beslenme, ağzımızdan aldığımız gıdaların, besinlerin, eee, hücrelerimiz için yapı taşı oluşturduğu, eee, bir süreçtir aslında. Eee, Hipokrat iki bin yıl önce aldığımız besinler ilacımız olsun demiş. Şu anda tıbbın geldiği noktada bu aslında. Tüm hastalıklar için, eee, beslenme planları oluşturulmalı aslında tedavilerinde. Eee, sağlıklı beslenme nedir peki? Eee, aklımıza gelen her şeyi, canımızın istediği her şeyi yememek. Sağlıklı beslenmek bana göre. Eee, mesela işe giderken herhangi bir dolmuşa, canın ne, hangi dolmuşa istiyorsa ona mı biniyorsun? Eee, ya da canın ne isterse yapabiliyor musun hayatta? Mümkün değil. İşte sağlıklı beslenmede aklına gelen her şeyi ya da sanayinin sana sunduğu, reklamlarla empoze ettiği, eee, şeyleri, eee, kafana göre yememek. Eee, çünkü burada amaç, eee, hücreleri beslemek, bedenin, eee, bir bedeni fabrikaya benzetirsek bu bütün fabrikadaki reaksiyonların devam etmesini sağlamak. Bundan dolayı, e, her aklına geleni, canına istediğini, e, önüne sunulanı yememelisin. Hücrelerinin neye ihtiyacı varsa onu yemelisin. Şimdi ne sıklıkta yiyoruz? E, ne yiyoruz? Nasıl yiyoruz? E, ne zaman yiyoruz? E, ve niye yiyoruz? Bunlar çok önemli sorular bana göre sağlıklı beslenme, e, pratiğinde. Şimdi ne sıklıkta yiyoruz? Aklımıza her geldiğinde yiyoruz. Acıktığımızda yiyoruz. Kan şekerimiz düştüğünde yiyoruz. Ee, peki ne, ne zaman yiyoruz? Gece de yiyoruz, akşam da yiyoruz. Hiçbir şey yok. Ne yiyoruz? En kolay ne, neye ulaşabilirsek ona, onu yiyoruz ve genelde neye ulaşabiliyoruz? Sanayinin bize sunduğu paketli, e, gıdalara ulaşabiliyoruz. Nasıl yiyoruz? Hızlı hızlı. Bir seremoniye dönüştürmeden, e, ayak, e, ayakta, e, geçiştirme şeklinde sanki bir görevi yerine getirmek için yiyoruz. Yemek zorundaymışız gibi yiyoruz. E, niye yiyoruz? E, üzülüyoruz, yiyoruz, sıkılıyoruz, yiyoruz, yasa gidiyoruz, yemek götürüyoruz, e, düğüne gidiyoruz, yiyoruz, arkadaşlarımızla buluşuyoruz, yiyoruz. E, bunların hepsi çok önemli. Yani, e, ne sıklıkta yemeliyiz? Vücudumuzun sürekli yemeğe ihtiyacı var mı? Yok. Çünkü eskiden var mıydı? Eskiden atalarımız sürekli mi besleniyordu? Hayır. E, ne sıklıkla yemeliyiz o zaman? E, günde en a-, en çok iki öğün yemeliyiz. E, bir sabah öğünü, bir de ikinci öğün şeklinde. Üç öğün fazla. Üç öğün, üç ara öğün zaten ultra fazla. E, bu sıklığı peki hemen geçebilir miyiz? Hayır. Bu sıklığa geçebilmek için vücudumuzda bütün değişimleri, e, aşamalı olarak yapmak lazım. Yani Üç ana öğün, üç ara öğün beslenen birisi hemen hop diye iki öğüne geçmemeli ya da günde tek öğüne geçmemeli. Nasıl yapılmalı? Önce ara öğünleri kesmeli, sayıyı azaltmalı, sonra da ana öğünün sayısını azaltmalı. Eğer böyle birden geçişler olursa bedenimizde, vücudumuz buna kortizolle cevap verecektir. O zaman faydadan çok zarara dönüşecektir bu. Bundan dolayı herkesin kendi planına göre, yaşam tarzına göre öğün sayısı mümkün olduğu kadar azaltılmalı. İki öğün ideali ama haftada bir iki günde belki tek öğünler araya sokulmalı. Bu bahsettiğim beslenme planı sağlıklı insanlar için geçerli olanı. Yani kronik hastalıklarda biz zaten hastalığa göre beslenme planı veriyoruz. Yani bir kireçlenme, bir romatizma, bir kemik erimesi, bir kanser hastasında, bir fibromiyalji hastasında zaten hastaya göre bireysel düzenleniyor. Ama sağlıklı bir insan nasıl beslenecek? O da iki öğün beslenecek. E, mümkün olduğu kadar az sıklıkla beslenecek. Peki ne zaman yiyecek? Gece yemeyecek, akşam yemeyecek. Güneş battıktan sonra yemek yemeyecek. Çünkü vücudumuzun e, sindirim mekanizmaları buna çok uygun değil. E, ve vücudumuzun bir biyolojik ritmi var doğayla uyumlu olarak. E, akşamları bedenimiz temizlenmeye programlı. O yüzden e, akşamları sindirim işiyle bedenin kafasını karıştırmamak lazım. Çünkü bedenin kötü hücrelerden fazla ım, bağışıklık sisteminin kafasını karıştıran e, protein artıklarının süpürüp silinmesi lazım, temizlenmesi lazım. Bunun için de akşam e, yemek işi, sindirim işiyle harala gürele fabrikanın çalışmasına izin vermemeliyiz. Onun için ne zaman yiyeceğiz? Mümkün olduğu kadar gündüze çekip son öğünü yememiz gerekiyor. Peki e, du- niye yiyoruz? Biraz önce söyledim, üzülüyoruz yiyoruz, sıkılıyoruz yiyoruz. E, duygusal açlıklarımız var. Dolayısıyla kafamıza her yemek yeme isteği geldiğinde, ihtiyacı geldiğinde, düşüncesi geldiğinde bu gerçekten aslında bir yemek yeme ihtiyacı mı? Yoksa kafamızdaki bir takım düşüncelerden kurtulma ya da e, onla, onları alt etme e, ya da onları görmemek için yapılan bir hareket mi? Yani buzdolabının kapağına her gittiğimizde acaba gerçekten şu anda bunu yemem gerekiyor mu? Yoksa ben işte e, çocuğa kızdım, kocaya kızdım, iş yerinde şuna sıkıldım, acaba o yüzden mi yiyorum diye e, bir sorgulamak lazım. İkinci bir kez düşünmek gerekiyor yani. E, peki e, ne sıklıkla yiyoruz? Ne zaman yiyoruz? E, ne yiyoruz? Ne bulursak onu yiyoruz. Kışın domates yiyoruz, yazın brokoli yiyoruz, değil mi? Çünkü her şeye çok kolay ulaşabiliyoruz. E, öyle değil, mevsimsel beslen, beslenmek gerekiyor. E, doğada hangi mevsimde ne buluyorsak onu yemek zorundayız.
Nasıl yiyoruz? Koşa koşa yiyoruz. İşe yetiştiriyor, yetişmek için hızlı yiyoruz. Oradan oraya gitmek için, çocuğa yetişmek için hızlı yiyoruz. Ee, ya da hiçbir şey olmadı. Hmm, eve ben geliyorum, ben yiyorum. Ee, eşim üç saat sonra geliyor, o yiyor. Çocuk geliyor, o yiyor. Herkes bireysel yiyor. Şimdi yemek yeme e, işi bir parasempatik aktivite. Yani yediğiniz şeylere sindirilebilmesi için, bağırsaklarınızdan emilebilmesi için, e, yeterince sindirimin iyi çalışması için parasempatik sistemin aktif olması lazım. Doğa, bizim doğamızda iki sistem var. Otonomik sistem diyoruz biz buna. Birisi sempatik sistem, birisi parasempatik sistem. Sempatik sistem köpek sizi kovalarkenki haliniz. Parasempatik sistem yatıp rahat dinlendiğiniz haliniz. E, bu sistem normalde hep yürüyor ama bizim farkında değiliz. Şimdi yemek yeme parasempatik bir sistem. Parasempatik sistemin gerekli olduğu bir aktivite. Dolayısıyla e, kafanızda bir takım düşünceler varken yemek yerseniz, e, çok stresliyken, anksiyeteniz varken yemek yerseniz, kızgın, öfkeliyken, o zaman işte yedikleriniz yeterince sindirilip yeterince hücrelerinize ulaşamıyor ve siz boşa yiyorsunuz, boşa kalori alıyorsunuz. Bundan dolayı e, nasıl yiyeceğiz? Yemeği bir seremoni haline getir diyeceğiz. Yani yemek oturulacak, e, sofra kurulacak, aile bireyleri mümkünse bir araya gelecek. Kesinlikle televizyon olmayacak, yemek yerken televizyona bakılmayacak, dijital ekranlara, telefonlara bakılmayacak. E, mümkün olduğu kadar birlikte yemek yediğimiz kişilerle e, muhabbet ederek e, rahat rahat e, yemek yiyeceğiz ki o yediklerimiz bağırsaklarımızdan emilerek hücrelerimize ulaşsın. Şimdi e, burada e, dolayısıyla yemek yemenin bir adabı, bir aktivitesi olmalı. E, bunun dışında e, mesela yemek yerken e, karşımızdakilerle muhabbet etmemiz ekstra salgıya neden oluyor. Ekstra sindirim enzimlerine neden oluyor. Yani çok ufak şeyler. Mesela televizyona bakıyorsanız o sırada beyindeki hipotalamustaki doyma merkezi doyduğunu anlamıyor. Yiyorsun sen ama nereye gidiyor bilmiyoruz. Yani orada hipotalamus o sırada başka şeylerle uğraşıyor gibi. Bunun dışında yavaş, yani bu, bu ortamı hazırlayacağız bir. İkincisi de yavaş yiyeceğiz. Nasıl yavaş yiyeceğiz? Şimdi e, zaten sofraya oturduktan sonra yirmi dakika içerisinde beyni, beyin yirmi dakika sonra doyduğunu algılıyor. Dolayısıyla yirmi dakika oyalayabilirseniz çabuk doyduğunu algılayacak. Mesela bunun için ne yapılabilir? Önce salatadan başlanılabilir. Ee, Veya öncesinde biraz daha yavaş hareket edilebilir. E, birazcık oyalamak lazım. Bunun dışında da başladıktan sonra da ağzımız biliyorsunuz ilk lokmayı aldıktan sonra çiğnediğimiz yer, çiğneme periyodunun mümkün olduğu kadar uzun olması gerekiyor. Yani eğer iyi çiğnemezsek, iyi çiğneyemezsek o zaman sindirimin çok büyük bir kısmını aşağıya bırakıyorsun. Yani mideye, işte duodenuma ve bağırsaklara bırakıyorsun. İyi çiğnersen yüksek oranda, çünkü amilaz sindirim enzimlerimiz bizim tükürüğümüzde de çok fazla var. Eğer iyi çiğnersek o zaman ağızda bir sindirimin bir kısmını yapıyorsun, geri kalanını gönderiyorsun, aşağıya az iş bırakmış oluyorsun. Dolayısıyla sindirim problemini ortadan kaldırmış oluyorsun. Bundan dolayı da nasıl yiyoruz? Çok yavaş yiyoruz. Çok çiğniyoruz. Bir lokmayı en az kırk defa çiğnemek ideali. Hadi yani yapamadık edemedik, yani otuz kere çiğneyelim. Ee, mümkün olduğu kadar bu süreci uzatıyoruz. Dolayısıyla ne sıklıkla yiyoruz, ne zaman yiyoruz, nasıl yiyoruz, niye yiyoruz? Bunları düşünerek sağlıklı beslenme şekli oluşturulmalı. Ee, beslenmenizi bu şekilde düzenlediğiniz sağlıklı günler dilerim.